Mikrofonu iyi.
Dur lan dur.
Bir soluklansın bir adam, bir bırak. Bir kahvaltısını yapsın.
Öyle geliyor önüme hemen kamerayı tutuyor.
Daha çay getirmemişsin, bir şey getirmemişsin.
Ha. Çay var mı?
Var. Getireyim mi?
Ya.
Bir çay getir de çayla beraber iç. Ondan sonra çekersin. Şimdi buraya çekme.
Tamam.
Harun abi ben böyle şeye hakim değilim. Şey mi yapayım? Neydi onun adı? Anlatırken neyse nasıl gelişirse
Overthink saat <laughs> yani.
Sen akışına bırak.
gelişsin ya.
Burada
Resmi mi olayım, şakalar yapayım mı?
keyfine bak abi. Biz zaten onları editleyeceğiz en sonunda, tamam mı?
Tamam.
Sen Emine'yi anlatıyorsun abi ama bakarken de şuraya bakıyorsun sadece.
Tamam anladım. Başladım. Hiç de alışık olduğum şeyler değil ya.
Abi alışık olman gerekmiyor.
Ben şu açı.
Bunların hepsi zaten birer teaser, anladın mı?
Tamam.
Yavaş yavaş geliştireceğiz bu süreci.
Tamam. Yok bunlar kamera için söylem, öyle boş söylemler yapıyorum. Yoksa içinden geçerim buranın.
Sıkıntı yok. Yapıştır abi.
O şey gibi olur sanki.
Tamam. Abi.
Gel gel mi diyeyim, ne diyeyim?
Aynen. Gel gel Emine.
Gel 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 falan. Ya boş ver gel.
Yok abi.
Gel kız buraya. Gel.
Tamam.